Merhaba, Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Köpek balıkları avlanma ve çevrelerini algılama konusunda oldukça gelişmiş bir duyusal sisteme sahiptir. Bu sistemin en dikkat çekici öğelerinden biri çeşitlilik alanlarını algılamadır. Bu olağanüstü yetenek, köpek balıklarının burunlarının etrafında bulunan ve Lorenzini ampulleri adı verilen özel organlar sayesinde gerçekleşiyor. Lorenzini ampulleri jelatinimsi bir sıvı ile dolu küçük tüplerden oluşur ve bu tüplerin uçlarında elektroreseptörler bulunur. Bu yapılar sudaki çok düşük miktardaki nükleer değişimler bile tespit edilebilir. Köpek balıkları bu yetenek sayesinde avlarını bildirdiler. Avların kas hareketleri sırasında ürettikleri elektrik sinyallerini algılar. Örneğin, kumun altında gömülü olan bir balık sadece kalp atışlarının içerdiği hareketli aktivitelerle bile fark edilebilir. Yönlerini belirlerler. Dünyanın manyetik sensörlerini algılayarak geçiş detaylarını takip edebilirler. Bu özellik, özellikle açık denizlerde uzun mesafeler kat eden türler için hayati öneme sahiptir. Diğer köpek balıklarıyla iletişimin kurulması. Bazı türlerin büyüme alanları, sosyal izinlerde ve çiftleşme davranışlarında da rol oynayabilir. Köpek balıkları, milivoltun milyonda bir kadar küçük elektrik alanlarını bile algılayabilir. Bu, onların doğasındaki en hassas elektroreseptörlere sahip hayvanlardan birisini yapar. Bu yetenek, özellikle karanlık veya kalabalık sularda köpek balıklarına büyük avantaj sağlar. Köpek balıklarının elektromanyetik algısı, bilim insanlarına ilham vererek birçok teknolojik yeniliğe öncülük etmiştir. Örneğin, denizdeki petrol ve maden arama çalışmaları kullanılan sensörler, köpek balıklarının elektroreseptörlerine benzer prensiplerle çalışmaktadır. Ayrıca bu bilgi, köpek balıklarının çoğalmalarını daha iyi anlamamıza ve korunmaları için daha etkili bir şekilde yayılmamıza yardımcı olabilir. Köpek balıklarının elektromanyetik alan algısı, doğasının karmaşık ve etkileyici mekanizmalarından biridir. Bu yetenek, deniz ekosistemindeki önemli rolünü pekiştirirken, bilim dünyasında ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, daha fazlası için lütfen kanalıma abone olun ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.